Hepinize pardon. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci bölüm. Bir dakika. Pardon, sezon iki birinci bölümüyle karşınızdayım. Bu video saat dörtte yayınlanacak. birde demiştim orası. Yani okulun pek düşmedi. Ben rast, rastgele yazdım. Bu arada Muhammed diye bir arkadaşım var. Sınıf arkadaşım. yüzde yüz bu videoyu izliyordur. Başlasın. Düşüyoruz. Allah, düşüyoruz. O, o, o düştük. Düştük. Oh, düştüm. Ah, asansörle düştük. Hmm. Burası mağaralar değil. Ben buraların mağaralar olacağını düşünüyorum. Bakın burada bir tane kuş var. Ev bildiğin. Değişik. Ben bir şey mi gördüm? El feneri buldum. Tabii ben bu el fenerini nasıl tutacağım? Aha, takılabiliyormuş. Gidelim. Aa, bir dakika. Kapıyı açamıyorum. Jeneratör mü? Tamam. Parçalar bulacağız. Bir tanesi burada. Ee, öbürü bayağı bilmiyorum nerede ya. Ha, bulduk. Çek. Düğmeye bas. Kapı açıldı. Gidiyoruz. Tamam. Tamam, aç. Şu anlık bir şey yok. Lan ne oluyor? Sallanıyor. Ne oldu ya bilmiyorum. Duvarda bir şey yazıyor. Dedi ki burada Doors canavarları olacaktı. Ben onları yok ettim. Sadece balkabağı suratlı var. Geliyor, kaç. Ne? Şuraya saklayayım. Saklan. Aha, balkabağı suratlı geldi. Ah, görmedi gitti. Gitti. Arkadaşımı kaçıramış. Oh. Gidelim. Açtık. Oğlum kapıları da açıyoruz da. Doors canavarlarını öldürdüğü kapıların numarası yok. Sadece etrafı geziyorum. Buradan kurtulmam lazım. Öf, şunu aldık, açtık. Hı.
Aslında ben karanlık odada göremedim. Ne yapmalıyım? Aha. Oda buldum. Buna sonra bakarız. İçeri geçelim. Uf. Ne yapmam lazım? Ne yapmam? Bu evden kurtulmam lazım. Balgaba suratlı var burada. Ne oluyor? Gidiyoruz. Aha, balkon var. Düştük az önce. Burası. Asansör. Hı, tamam. Gidelim. Bayağı geçmiş. Aa, lan asansörün kapısı kapanıyor. Lan asansör kapısı kapanıyor bakın. Şakayı ben kapatıyorum. Kapatalım. Ne olur ne olmaz. Eh tamam. Şu gizemler çözeceğiz. Balgaba suratlı yazıyor burada sadece. Burada bir şey buldum. Böyle bir şey buldum. Bunun ne olduğunu biliyorum ama. Bakın dışarı çıkmam lazım. Ben ilk bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölümde çıkmıştım buradan. Üçüncü bölüm galiba. Çıkmıştım. Ama geri gitmek zorunda kaldım. Bir şey bulamadım. İnsanlar da yok. Hepsini kaçırmış. Hepsini kurtaracağım. Bir de şöyle bir şey olmuş. Ee, herkesi kaçırmış. Üstelik kapıyı kapatmış. Bu evde kaldım. Anahtarı bulup bu evden kaçmam lazım. Yoksa burada kalacağım. Burada güzel şeyler var. Bunları da çözeyim. Bunları alalım. Açalım şöyle. Şu an bir şey yok. Kedi sesi mi geliyor? Neyse. Gizemleri çözelim. Balgaba suratlı çık, evden çıktı mı? Bu yazılar nereden geliyor? Az önce böyle bir yazı yoktu. Allah Allah. <clears throat> Ee, ne? Maymuncuk mu? Ha, şurada kilitli kapı var. Belki bunu açar. <clears throat> Açtı. Gidelim. Bu değişik şeyler var ya. Buradan kurtulmam lazım. Ne olacak? Bir şey yapamıyorum.
Ya bir yerlerde bir şey vardır. Belki. Ben buraya düştüm ya. Bir daha çıkamadım. Bakın burada yenmiş bir tane bir şey var. Bu ne, yorumlara yazın arkadaşlar. Ben biliyorum, siz de bilin. Bakalım kimler doğru bilecek. Gidiyoruz. Hı, burada şeyler var. Çok güzel var. Televizyonda balkabağı suratlı var. Ne diyor? Diyor ki buradan çıkamayacaksınız. Sizin işinizi bitireceğim. Arkadaşım hala burada yanımda. Arkadaşımı gösteriyor. Kanal değişti biraz. Tam normal kanaldayız. Aa, bir şeyler dedi. Buradan kurtulamayacağız falan dedi. Şöyle bunları açalım, açalım, açalım. Burada bir sürü tuş var. Tuşları toplamam lazım. Dikkat mi? Dikkat derken bunların üstünde dikkat yazıyor. Ama kimin umurunda? Eh, makineleri. Ama burası çok büyük. Hepsini bulmam lazım. Al. Bir tanesi buradaydı zaten. Gözümün önüne koymuşlar. Bir tanesi de buradaydı. Bu sefer jeneratör değil. Bu sefer tuşları koyuyoruz. Ya koyalım. Şunu da alalım. Bunu da makineye koyalım. Öbürü nerede? Ha, burada. Şunu da koyalım. Bir tane kaldı. Onu da arayalım. Hmm, bir tanesi yok burada. Buraya geç. Buralarda mı? Yok. Allah Allah ya. Nerede bu? Nerede? Bir tanesi eksik. Aha buldum. Çalıştırdım. Bir şey olmadı. Ha, ben boşuna mı çalıştırdım? Burada bir şey, bir yazı yazıyor. Birkaç dakika sonra burası çökecek mi? Aslında makine burayı çökertiyor. Hayır. Makine burayı çökertiyormuş. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bakın. Ne yapacağım işte. Ne yapacağım? Buradan kurtulmam lazım. Yoksa hepsi düşecek.
<laughs> Aa, yukarıda bir tane bir şey var. Geri zaman. Az sonra mağara burası yıkılıyor. Ne? Yere yatmam lazım. Eğer yere yatmazsam yok düşebilir bütün şeyler. Balkabağı suratlı geçti. Balkabağı suratlı evden çıktı. Bir dakika. Balkabağı suratlı gelip ne yaptı? Burada bir şeyler var. Tamam, bunu çözeceğim. Şöyle. Buraya da bir şey koyalım. Hı. Makine çalış. Bir tane bir şey daha bulacakmışız. Ha, burada yanına koymuşlar. Çalıştır. Bu mağaranın, bir dakika. Mağara değil, pardon, yanlış yazmışım. Burası daha güçlü yıkılacak. Ne? Bu makine daha güçlü çalışması gerekiyor. Ben bir daha makine çalıştırmam. Ha. Aa, bir şey oluyor. Sallanıyor ekran. Ne oluyor? Bir dakika ya. Ne oluyor ya? Sallanıyor. Lan çöküyor. Aa, çöküyor, çöküyor. Aa, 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 çöktü. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Muhammed. Buradan da sana bay bay diyorum. Muhammed benim arkadaşım arkadaşlar. Bay bay.